Birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bunu muhtemelen yüzümü göstereceğim. Bu videoda değil, bugün ama muhtemelen. Tekliflerde iki tane şey var. Yanımda da kit var. Kit ne yapıyorsun? <laughs> Kedicik. Lan dur. Kite dokunduracağım melekleri. Oğlum bir dakika. Hadi iyi bir şey ver. Oy ah be. Tam iyi. Oğlum dur be. Ne yaptın? Oğlum iyi bir şey. Oğlum düşme be. Dur şimdi kafanla dokun, tamam mı? Kit. 100 mücevher geldi oğlum. Şimdi ben dokunacağım, tamam mı? Git de tabletin. Bismillah, ne oluyor? Uf, git oğlum, neden kaçıyorsun? Alt tarafı. Yok, 500 altın falan gelecek. Yok, iyi bir şey gelmedi. Hiç iyi bir şey gelmiyor ya. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.